Bu
Requesting advanced.
Sen C F R C'lerin üstüne mi düştün?
çalıştı. Evet.
Ben buraya girmem.
Requesting orbital.
Uğraşmam bu arada. Çok kötü.
Dropping a pin. Northeast. one hundred meters.
Allah Allah, Nebula virüsüne mi bulaştık acaba? Sürekli smoke çıkıyor, yok böyle bir şey.
Requesting sentry.
Nebula virüsü. Ahmet sen şuraya geçip bir Walking baraj atsana.
Walking barajım mı var benim?
Neydi o? Sendeki?
Gatling.
Gatling aynı bok.
Hangisini yapayım ben?
Şu şeye ya.
Ha.
Tagging map.
İşaretime.
East. one hundred meters.
Ahmet yetmiş altı kill verdi bana şu an. Yürü sen, yürü yürü. Yürü bırak. seksen iki. seksen sekiz. seksen dokuz hala artıyor. Rekorum doksan dokuz. doksan dokuzu geçebilecek miyim acaba? doksan beş. Olur. Elim, elimize sağlık.
How'd you like the taste of freedom?
dört. Tüh.
I got the terminal.
Ya bunun hasarı falan iyi ya.
Bug Breach hala bitmedi mi?
Nedense benim arada se- oyunun sesi kesilip böyle donuyor.
Heavy, southeast, close.
Neden?
Canım oyunumun bug'ı o çünkü. D S S, D S S, sığınaklara, sığınaklara.
Sende de mi öyle?
Benden uzak dur.
Egemen sende de mi öyle? Sende de mi öyle?
Southeast, on my position.
Bende de kesiliyor ara sıra.
Kesilip donuyor değil mi?
Evet.
Ha, o zaman korktum.
Normal yani.
Driver'lar mı patladı yoksa?
Yok yok.
E, bak mesela şu an gitti bende.
Ağır sesler olduğu anda direkt kesiliyor. Super Destroy'un botları için olan versiyonu vardı.
İyi gözüm.
Reddit'te Take Down the Ownership görevin bot versiyonu gibi, gibi öneri vardı. Onu ben gördüm.
Onu da gördüm. Bir tane leak.
Say hello to democracy!
Iron Sight abim sağ olsun.
Bug outpost spotted. Prepare to exterminate.
Şeker verdin mi larvaya?
Aldım gidiyorum.
<laughs> Aldım gidiyor.
<laughs>
<laughs> Nefreti.
Bro Kibnet larva.
<laughs> Oyunum dondu. <laughs> Oyunum dondu.
<laughs> Poor bastard died. Zorluk on laneti şöyle işte yani.
Elimde tut.
Siz bir yere bir şey yapmaya çalışırken daha fazlası geliyor. Ahmet orayı temizlemeye çalışırken öldü. Öldü H T T P S.
Öldü P T T'si.
Bu böceklerin bildiğim kadarıyla kovan zihnine sahip, bunların bir kraliçesi olmalı.
Adam öldü mü gel.
Yandık. Lar o larva ah,
Hive Lord'lar işte. Hive Lord'lar işte kovan zihninin başı.
öyle diyor. O larva Hive Lord'un bebeklik hali.
Öyle bence.
Olabilir. Biz alıp boşa mı götürüyoruz yani? Alıyoruz götürüyoruz şey yapsınlar. Sığınaklara. Sığınaklara. <laughs> Bu en büyük meme'dir.
<laughs>
Sığınaklara meme. Öl. Arkamdaki gelme.
Öl. Bye.
Sample toplasana.
I can't.
Rare sample acquired.
I can't do anything. I'm in a freaking wheelchair.
Sen
It's
Gidiyor. Gitti. Bay bay. Sende de mi gitti o?
Evet. <laughs>
<laughs> Hala gitmeye devam ediyor. <laughs> Yok oldu. Poor bastard vanished. Direkt yok oldu. <laughs>
Var. Bu oyun niye böyle?
Ben so- sorgulamıyorum ya.
Sıcakta ağlayana kadar gülüyorum.
Birazdan ağzımıza sıçacaklar. Şimdi bak, oraya yanaşasıya kadar D S S bir daha geri gelebilir. Sakın yanaşma oraya, tamam mı? D S S orayı hallediyor.
Yok.
Hayır, hayır, şunlardan bahsediyorum.
Objective located. East. one hundred meters.
Oha.
Uçağın geliyor. Benim bunları... Aa, dursana be. Vurma vurma. Bir vurma. Bir şey deneyeceğim. Vuruyormuş.
Aimbot'u kapatıyor. Aimbot'u kapat.
Hi, hilemiz belli oldu tüh. Ahmet, Ahmet uzaklaş. Ahmet uzaklaş. Ahmet uzaklaş. Üç yerden geliyorlar şu an. Arkaya doğru gitme. D S S sana demiştim.
Geliyorum.
Sana demiştim. D S S biz buraya gelesiye kadar gelecek de demiştim.
Sen sırf Deep Rock bilmem ne bilmem nenin şarkısı için telif mi yedin?
Evet. Aha, hatırlattığın için sağ ol. Arkadaşlar, Deep Rock Galactic yayında oynamıştık ya dün. Dün yayında oynarken oradaki bardaki şarkılardan toplam üç şarkıdan altı yerde telif yedim. Yani çok trajikomik bir olay. Ben şahsen bırakın telif yemeyi, öyle şeyler yaşayacağımı bile düşünmüyordum. Bir açtım telif hakları falan yazıyor. Ulan dedim ne alaka, ne oldu falan. Bir baktım dediler işte sen şarkı açmışsın dedim. Ben şarkı falan açmadım yani. A bak mesela sırtında beş yüz kilo patladı. Hallettim.
Reporting to the front.
Uçuyor.
Bu da mı? Bende uçmuyor ya.
Ben de uçuyor ama.
Ne kadar güzel oyun değil mi? Hayır. Hayır. No. No.
Dropping a pin.
No.
On my position.
Oyun istiyor abisi, oyun istiyor oyun.
<laughs>
Got a sample.
I said no.
Na.
Ya aa o sırada bir şey. A, ya a.
What do you mean na?
Tagging map. one hundred meters.
Uh-uh. The fuck you mean, nah?
D S S gelecek. üç, iki, bir, tık. Tüh olmadı. Bir daha. üç, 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 iki, bir, tık. Tüh olmadı.
beş saniye içinde gelecek.
Rare sample
Geldi.
<laughs> Ya, bu nasıl bir teori? beş saniye içinde gelecek. Tamam ben de diyorum kırk dakika içinde gelecek. Ahmet ben öldüm bu arada. İmkanı yok. D S S beni parçalayacak burada.
Benim yanımda böcek vardı.
Calling down a sentry.
Onu vurdu ve ben ölmedim.
Reloading.
Bende böcekten fazlası var.
Öldürmeyen demokrasi öldürmüyor.
Test attım ben içeri. Ben uzaklaştım buradan. Uğraşamam.
Öldürmeyen demokrasi öldürmüyor arkadaşlar.
How'd you like the taste of freedom?
Adım gibi eminim Reddit'te biri var. Smoke üzerine kurulan bir warband yapmış. <laughs> Ne, ne buladır o? <laughs>
<laughs>
Olur mu? Olur bak. Gülüyoruz geçiyoruz da. Ben Nebula'dan beklerim.
Çünkü şey gibi ya.
Şakası bile şey yani.
Batın gibi.
S0ver ne yaptın diye sesi emir verdin, şimdi seni vuracak. Umarım vurmaz. İç organlarını alayım da şunun.
İsmet miydi san ismi? <laughs>
<laughs> İsmet. Short'ta A W P var İsmet. Pikleme. High Lord liderse Baltayta'nın amcaoğlu falan herhalde.
İsmet, İsmet.
Olabilir.
Benim teorimce e, cinsiyet olarak kadın, dişi.
Engaging terminal.
Ama bu şeyler
Şu an cancellandım Ahmet. Çok teşekkür ederim. <laughs> Sayende cancellandım şu an. <laughs> Şu an YouTube kariyerim sona erdi. Bir şeyler atabilenlere kadın dedi adam az önce ya.
yeni böcek tipi keşfedildi.
Ya Ahmet sen lütfen daha fazla konuşma. YouTube'da kalmak istiyorum.
Ben ilaçlarımı falan mı almadım?
Aa, işaretledin mi?
<laughs> Ben ilaçlarımı mı almadım? Yoksa bu hakikaten burada mı?
Oğlum işareti attın, gerçekten oradadır. Gözükmüyor.
Çok korkunç, çok korkunç.
Gözükmüyor. Tüh.
Dropping a pin. West.
Şöyle ilerleyelim Ahmet. Lever'ı çekemedin mi artık? Çeksene, seni bekliyoruz.
Bu gelmiş miydi?
Geldi.
Ya bu niye, burası niye bok kokuyor dedim. Bu, bu, bu eleman.
Ahmet.
Marking location. Never mind. Danger.
Ne?
Get some! Get some!
Ahmet sakın.
Ne yapacağımı biliyorsun.
Ben uzaklaştım. Beni bağlamaz şu saatten sonra. Oh simple. Oh simple.
Rare sample acquired.
Yerim. Ufak bir patlama oldu. Devam arkadaşlar. Bizi bağlayan bir kısım yok.
Found something!
Ayağım takıldı. Bastım işte yok bir şey.
Bu ne? Uzaklaş. Ahmet! Yardım et!
Ee,
<laughs>
East. On my position.
beni bağlayan bir şey değil dedim.
Ahmet seni vururum, gel şuraya.
Tesla at, napalm at, bir şey at, kullan.
Öldüm. Ölmemişim. Bombayı yedi mi o? Bombayı yemiş. Ölecek mi? Lütfen öl.
On my position.
Ahmet ölmedi. Şurada normalde bomba olması gerek.
Got a sample.
D S S. Ben buradan çıkmam. Öldü. Kolaydı. Kolaydı.
Tabii canım, az önce erkeksi çığlıklar atıyordu.
<laughs> Birazcık.
Aa, evcil bir şarjörüm olacak diye mutluydum.
Heavy, south, one hundred meters.
Olmadı gibi herhalde.
How'd you like the taste of freedom?
Olmadı. Bilecektim üstüne vuracaktım kırbacı.
Al işte ya. Yine ban yedik.
Ya kardeş bu ne, her şey family friendly olmak zorunda mı?
<laughs> Yani ya tamam bak, family friendly <laughs> olmak zorunda değil de birazcık da dikkat etmek gerekiyor yani.
Nerede eski YouTube? Tamam dikkat eder, sıkıntı değil de her şey family friendly mi olacak?
New mag.
Ben o zaman bin sekiz yüzlerin zamanındaki İngilizce
Throwing supply beacon.
Ey.
konuşayım. Konuşayım.
Öl artık. Ama öl.
Calling in reinforcements.
Bu ne?
Heavy, south, close.
Benimki vurdu, benimki vurdu, benimki vurdu, benimki vurdu.
Reinforce.
D S S. Şimdi uza- uzama vaktimiz geldi.
Objective critical stratagem available.
Ben daha da girmem, yanaşmam, uzak dururum. Ben bu maç bin kile ulaşır mıyım Ahmet sence?
Calling in reinforcements.
Kim duvara geçsin? Herkes şu an geçebilir.
Permanent hive structure destroyed. Objective critical stratagem no longer available.
Dostuna yardım etmedi anlaşılan. Deep Rock Galactic'e yeni <laughs> işçi çıktı, o yüzden duvara geç.
For prosperity.
Arkadaşlar üstümde az önce bırakın Bile Titan'ı vurabilecek hiçbir şeyim yoktu. Ben ne yapabilirim? Bombam yok. Eruptor vurmuyor. Ahmet sen itemleri niye yine çağırdın?
Oh.
Heavy.
<laughs>
Reinforcing.
Evcil mi oldu bu gerçekten?
Evcil oldu.
Gıcık bu gıcık gıcık bu gıcık gıcık bu gıcık. Gıcık bu gıcık. Bir yandakileri vursana. Akıcık bu gıcık. Bakayım.
Tabii değilmiş.
Değilmiş. Değilmiş Ahmet, değilmiş. O hayatına devam ediyor bu.
Reinforcing.
Devam edemeyecek.
yedi tane reinforce harcadık şu ana kadar. Sus hain emri geldi şu an bana.
Ready to liberate.
Ahmet burada bug bir iş çağırmışlar. Ahmet beni niye vurdun?
Seni vurmadım. Bu elemanlar hala nasıl hareket ediyor?
Tamam. Ya onu işaret atman hiçbir işe yaramıyor.
Reinforcement budget running low.
<laughs> Biz çok troll oynuyoruz.
Request approved. Deploying reinforcements.
New man.
Bunker. İçeriden rare sample sesi geliyor. İki tane rare sample, bir tane medal var. Medal bir işime yaramıyor da. Rare sample da bir işime yaramıyor, ayrı konu. Chat'e bakmaya çalışıyordum, bir kaçırmışım.
Rare sample acquired.
Ahmet uzaklaş. Ahmet uzaklaş. Görev alanına doğru ilerlesene. Görev alanında düşmanlar varsa onu uçuyorsun.
Orbital inbound.
Ben buraya orbital'ı salladım. Ve bırakıyorum.
Orbital barrage incoming. Stand clear. Outpost destroyed.
Aa, harita çıktı.
Requesting sentry.
Ahmet dibimize bug bir iş yedik, aklımda bulunsun. Tam benim Tesla attığım yeri yakını diyeyim.
Say hello to democracy. Reloading. That's called democracy. How'd you like the taste of freedom? Bugs south. Ah! For prosperity.
C F kullan diye bir yorum geldi. C F kullanmadan işi çözdük ama ya. Galiba.
Reloading.
Çözmemişiz. Ahmet, Ahmet beş yüz lider mi? Lider ne alaka?
Tagging location.
Bir şeyler atsana şuraya.
Say hello to democracy.
I got the terminal. Package acquired.
Hadi yürüyelim.
Last reload. Southeast, two hundred meters.
Meganest yapmayalım ya, boşver.
Got a sample.
Efendim?
Meganest yapmayalım diyorum.
Ya Meganest'ten çok mu korkuyorsun?
Bir tane reinforce'umuz var zaten.
<laughs> Ya görevi yapalım da. Yani sample'ın önemi o kadar da yok artık. Ama şeyin önemi var. D S S'in önemi... Uzak dur.
Danger, south.
Uzak dur. Uzak dur bak. Önümüz düşman dolu. O albümü vurmasıyla biz bir daha bulamayız. Ya da biz daha önce davranacağız. Yürü. Düşmanların devamı fena şekilde geliyor Ahmet.
New mag. Bugs, east.
S o ver abim lider atacak böceklere.
Rare sample acquired.
Yeter atacak.
Have a taste of democracy.
Oğlum.
Gizli bilgi.
Gizli bilgi kardeşim.
Bugs.
Dinledikten sonrası.
Gördükten sonra sil. Ahmet herhalde...
Orbital inbound. Say hello to democracy. Calling down supplies. Calling down a support weapon. Calling down a sentry.
Deploying sentry.
Ah!
A.
Package acquired. Heavy freedom.
Bunlar ne?
Request.
Ben şöyle bir şey attım.
Engaging terminal.
Bu spor böceklerine karşı savaşırken çok eğlenceli.
Firing orbital barrage. Clear the area.
Ahmet arkadan çok fena geliyorlar. Tamam, bu orbital biraz yakın gelmiş. Lider aslında Death Star gibi çalışır. Bunu demin s o ver bize yanlışlıkla sızdırdı. <laughs> Aha, yakalandım.
I'm on it. I'm on the terminal.
Evet, Star Dünya'ya gizli bilgileri gönderiyoruz. Gördükten sonra silecekler onu.
Sif'te Napalm var, Explosive var. Meganest'e çok rahat bir şekilde gireriz. Kaç yan görev yaptık? bir, iki, üç, üç mü?
Tagging map. North, two hundred meters.
bir, iki, üç.
Dropping a pin. North, two hundred meters.
Ha dört burada. Ahmet beş yok. Şurada bir şey olabilir mi?
Dropping a pin. Northwest, two hundred meters.
Bak o zaman.
Ahmet.
Objective located. West.
<laughs> Ha, harita okumak güzel.
<laughs>
Keyif aldım. Şu an eğlendim. Ama bütün haritayı açtıktan sonra lideri bulmak pek keyifli olmadı. Gatling böyle Napalm'da ben doksan beş yaptım da ilk şeyde.
Sending in an eagle.
Napalm çok güzel bir şey ya.
I'm on it.
Bayılıyorum.
Tabii önüme şey outpost nestleri de atınca da hiçbir işe yaramadığını biliyorsundur umarım.
Biliyorum ama ben şey olarak bakıyorum. Atıyorum. Tertemiz oluyor. Giriyorum. Benim amacım o.
Engaging terminal.
Mission map updated.
Oha, harita aslında bayağı doluymuş lan. Onu bilmeyen insanlar var. Nest kapatacak hiçbir şeyi almıyor. Giriyor diyor ki ben napalm atayım da patlar girerim. Ay napalm yakıyor ya.
Şu ne? Heavy, northeast, close.
Ne o? Bilet Titan.
Biletten Çakager Behemoth.
Charger. <laughs> Bilet Titan biraz
Extraction is available.
Heavy, northeast, fifty meters.
fazla <laughs> geliyor gibi. D S S sığınaklara.
Keşke kulağı kapatma emotu olsaydı.
That's called democracy!
D S S güzel vurdu bu arada.
Al.
Benim gideceğim yola doğru attı.
Ya impler de var, impler de var.
Freedom never...
D S S lütfen yardım et.
Freedom forever!
D S S teşekkür ederim. Küçük bir patlama oldu uzakta.
Ufak.
Problem yok.
No problemo.
D S S bitti. Ahmet ben Nest'e hemen şeyi sallıyorum.
Heavy, southeast.
Napalmımı.
Unutmayın, böcek kardeşlerimize bir, bir çocuk, iki kap mama ve iki kap su bırakmayı unutmayınız.
Mission at ten minutes remaining.
Kapsudan kastı galiba Helldiver kolu bacağı.
Yok, bildiğimiz kap. Onu o, o et, et ihtiyacını çocukla karşılayacağız.
Ya bir dur ya. Çok teşekkürler bu bilgilendirme şeyi için. Bu bilen bilgilendirme olmasaydı insanlar kendilerini besleyeceklerdi. Çok sağ ol. Napalm'ı attım, uzak dur.
Biraz fazla mı overrunlandık? Overrunlandık biz.
Benden uzak duracak mısın artık Impaler? Bug bir yedik. Nereden yedik hiçbir fikrim yok.
Orbital inbound!
O işte çok kötü.
Extraction is available.
Bir kap napalm.
Ee, buradaymışız.
Requesting sentry.
Hayır.
Sending down sentry.
Oha. Bir arkama baktım, oyunum kastı. Bakmayacağım.
Hey!
D S S Ahmet.
Evet.
Get some! Get some!
Explosion. Kendi şarapnelime gitti yüksek ihtimalle. seksen. seksen iki. Onun üstüne atlarsam bir daha beni çıkaramayız buradan. <laughs> Bir reinforce bekleriz.
Biliyorum, biliyorum. I know.
Joining the fray.
Şarapnel çok.
A Tansiyonum düştü. Ama
Bir dakika.
üstüne beş yüz kilogramlık bomba. Tam üstüne, tam on ikiden.
Ya dur, bizim şöyle şeylerimiz vardı ya.
Requesting advanced weaponry!
Sending down support weapon.
Teşekkürler. Tükürme arkamdan.
Heavy, southwest, close.
Tükürüklü. Ölmedi mi? Napalmış. Napalmış. Bu infoyu keşke daha erken öğrenseydim.
B on iki eksikliği tespit edildi.
Oğlum ben de B yirmi dört falan bile
Çözüm.
You may proceed to extraction when ready.
eksiktir diye dalga geçiyor arkadaşlarım benimle. Ben öldüm.
Anlamı?
D S S.
Elinde şey var.
Cebimde on lira var. <laughs> Ne yapsam bilmiyorum.
Elinde şey var. Kullanabileceğim bir şekilde. Ne denilir? Stalwart var. Kullansana şeylere.
Buna mı?
South, on my position.
Yok, onu Eruptor kullansan olur.
How'd you like the taste of freedom?
Bayıldı. Eruptor sıkmadan patladı.
Additional reinforcement funding approved.
İşin komik tarafı.
Calling in reinforcements.
Chat'i göremiyordum. Bir bakayım chat'e, açayım. Bir sürahi <laughs> demokrasi. Pick up test Ahmet, ben yedim.
Calling down a sentry.
Şuradan yedik.
Tagging location.
Bir şey söyleyeyim mi? Ahmet, burası kopar.
Orbital inbound.
Ben napalmımı attım.
Allah Allah.
New mag.
Arka götüme
Ben yürüdüm buradan.
How'd you like the taste of freedom?
Tesla şey yapıyor.
Bir sürahi demokrasi, bir kap Tesla güzel bir cümleydi. D S S diyor hala Impaler yanında duruyor. Zorluk on tek başına fırlıyor. Zorluk altıda dokuz defa <laughs> ölüyor.
Mal gibi stim bastım vurdu diye düşündüğüm için tüh.
Say hello to democracy! High value item.
Yumurtayı alalım mı Ahmet?
Alalım. Demokrasi ihtiyaç.
Al Ahmet. Bende hiçbir şey yok taşıyabilecek bunu.
Have a taste of democracy!
Ben onunla menemen yapacağım. Menemen.
Son Bakholu bulmamız gerek.
Ulan mutant. Mutant şeyle ne güzel menemen olur.
Kalamar bacağı, Bile Titan yumurtası.
Çok güzel şey olmaz mı? Kalamar bacağı mesela. Charger bacağı.
Bir dakika şimdi <laughs> Helldiver kızartması yiyeceğiz birazdan.
Five minutes left.
Göreceksin. Bekle bir.
Şeyi bir bulalım. Son.
Onu arıyorum şu an. O dışarıda diye düşünüyorum ben.
Neyse.
Evet buldum.
Bug hole on my position.
Outpost destroyed.
Yumurtayı alacak mısın gidip?
Package acquired.
Aldın. Tamam.
Dropping a pin. Northwest.
Koş. Direkt koş.
Far.
beş dakikamız var.
beş dakika mı? Oh hell no. Jump pack'in varsa sallasana.
Additional reinforcement funding approved.
Daha yeni geldi.
Senin jump pack'i gideyim ben alayım o zaman.
Tagging map. Southwest. one hundred meters.
Ya da senin önünde var. Önündekini al bana fırlat. Tamam, ben kendim alırım.
Bahtı kara insanlarız. Bahtı karı. Kara.
<laughs> Bahtı karı.
<laughs> Türkçe.
Ya ondan sonra cancel'lanacağız dedim. Soğanlı mı soğansız mı mesajı geldi. Ahmet büyük bir iddia. Stim basıp yürüyeceğim. Birazdan Deep Rock Galactic'ten böcekler gelecek. Gezegende normal <laughs> böcek kalmaması lazım. <laughs> Birlikte linç yiyeceğiz.
Sinek.
Ya sinek deme bak. <laughs>
<laughs>
Siz her cümleyi söyle ama sinek deme.
Kelebek.
Throwing supply.
Benim attığım Tesla nereye gitti? Yokuş aşağı mı yuvarlandı?
To the sky.
Aa, dur dur.
Bu bak benim canımı sıkmaya...
T minus one minute,
Oğlum.
Bu bak bu bak. Hani bu donup ses kesiliyor ya. Canımı sıkmaya başladı, başladı benim.
Basladı.
Başladı. Pardon, İngilizce klavyem açık kalmış.
Rare sample acquired.
Yapacak bir şey yok.
İngilizce klavyem açık kalmış.
Sover sample önemli değil diyorsun. Major Order senden sample istiyor.
minus one minute.
Ne ayak bunlar? <laughs> s o v the Chaos Diver. Ama bak bu sorunlu olmayan ama normal olmayan insanlar bir günde zaten bunun on milyonunu tamamladı. Ben alıp almamam önemli değil. Bunlar zaten tamamlar.
You will never destroy our way of life!
Ahmet oraya girme.
Request.
Bug Breach mi attı o?
Orbital barrage incoming.
Galiba Bug Breach attı o.
E T A T minus thirty seconds.
Ahmet Bug Breach atmış.
Ben mi bak bir attım?
Helldivers never die.
Bana niye suç atıyorsun şimdi?
Ya sana <laughs> suç atmadım. Uyarıydı sadece.
E T A T minus twenty seconds.
O zaman Ahmet Böcekler bak bridge atmış deseydin.
Say hello to democracy.
Ahmet Böcek. Abi böcek.
E T A T minus ten seconds.
Aynen ben böceğim.
Request.
Ee, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Heavy north. Close.
Pelican one approaching pickup.
Dodge Master.
Feel good.
Tamam, o kadar da dodge'layamam ama.
This is Pelican one preparing for touchdown.
Ağzına mı attım sana? Ağzına atmışım.
Uçuyor.
Pelican one preparing to depart.
Hızlı ol.
Shuttle launch in twenty seconds.
Yumurta. Hızlı ol.
Extraction complete. Pelican one beginning ascent.
Mutant larvayı aldın mı? Almışsın zaten.
Aldım son saniye. Oha. Ahmet.
Evet.
Gördün mü kili?
Görmedim.
Görüyor musun?
Yayından bakıyorum. bin iki yüz.
Olmamış. Skill issue. bin iki yüz yapamamışım.
<laughs>